Arkadaşlar merhaba. Şimdi size bir önceki videomda Hamster Coin'i Trust Wallet üzerinden nasıl alındığını anlattım. Yalnız şu kısa zaman içerisinde bir haber geldi. MEXC borsasında da listelenecekmiş Hamster Coin. Bakın şimdi bugün 26-28 Ekim Perşembe, yani 29 Ekim Cuma günü MEXC borsasında Hamster Coin listeleniyor. Bu hem MEXC borsasını sizlere tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Hani işlemlerinizi burada yaparsanız daha az komisyon ödersiniz Trust Wallet'ta, PancakeSwap üzerinde yaptığınız işleme göre. Şimdi burada arkadaşlar önce şundan bahsedeyim. Bakın 200 dolar değerinde ödül varmış MEXC borsasında yeni üye olanlara özel. Hani bundan da faydalanırsınız. Bakın böyle küçük bir şekilde bahsedeyim size. Açılış ödülü varmış 500 USDT. Para yatırmalara ödül veriyor. Buralar yani 300 USDT, 500 USDT işlem bonusu alın. Hani bunlar vadeli işlemlerde kullanılıyor sanırım bu verilen ödüller. Hani değerlendirmek isterseniz mutlaka değerlendirin. Ekstra para sonuçta. Bu şekilde arkadaşlar burası. Şimdi ben size şöyle göstereyim nasıl para yatıracağımızdan bahsedeyim. Arkadaşlar buraya varlıklarıma geliyorsunuz. Ben de hiç para yatırmadım daha önce. Burada yatırma tuşuna basıyorsunuz. Ne yatırmak istiyorsunuz mesela? USDT yatırmak istiyorsunuz. Bakın burada TUSD var. Ben bir kere bu hataya düştüm. Bunu göndermiyorsunuz. USDT'yi seçiyorsunuz. TRC20 ağını seçiyorsunuz buradan. Adresi oluşturmak için tıkladım. Bakın bu adresi kopyalıyorum. Şimdi benim Binance hesabımdan buraya para atacağım. Onu göstermek istiyorum. Şöyle yapayım. Binance hesabına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada sanırım benim param vadelideydi. Vadelideki paramı hemen çok hızlı bir şekilde, özür dilerim. Hızlı bir şekilde hemen alayım buraya. Çok özür dilerim. Şöyle. And Futures tam tersi. USDT'yi seçiyorum buradan da. Yani bir 50 dolarlık gönderme yapayım. Confirm transfer diyorum. Şimdi o bana geldi arkadaşlar. Buradan check kısmına basacağız. Yani withdraw diyeceğiz. Withdraw'den buradan yine USDT'yi seçeceğiz. Bakın 50 dolarım gelmiş buraya. USDT'yi seçtik. Buraya o MEXC borsasından kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Hangi ağ olduğunu söylüyor. Biz TRC20 ağını seçmiştik. TRC20 ağını kullanıyoruz. Çünkü burada komisyon ücreti daha azdır. Bakın 1 dolar komisyon ücreti alıyor Tron ağı. Bu şekilde maksimumu seç diyorum. Withdrawal diyorum. Confirm diyorum. Bu şekilde. Şimdi bana kod gelecek. Cep telefonuma ve e-mailime kod gelecek. Gelsin kodlarımız. Evet, SMS geldi. 38 48 85 yazıyorum. E-mailime de yazayım. 0150 08.
Yazdım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar MEXC borsasına parayı gönderebilirsiniz. Şimdi bir de şundan bahsedeyim. O ki bunu anlattım. Trust Wallet'taki hamster coin alanlar varsa Trust Wallet'taki hamster'ı nasıl gönderebileceklerini anlatayım. Şimdi arkadaşlar burada hamster coin'i gönder diyorsunuz. Bakın alıcı adres yazıyor. Bu alıcı adresi MEXC borsasına geliyorsunuz. Yine aynı işlemleri yapacağız. Çok benzer işlemler olacak. Yatırma diyorsunuz. Burada aramaya hamster yazıyorsunuz. Direkt. Bakın hamster coin çıkıyor. Bu kodu kopyalıyorsunuz. Burada gelen kodu kopyalıyorsunuz. Trust Wallet'ta alıcı adresine yapıştırıyorsunuz buraya. Ne kadar göndermek istiyorsanız gönderiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Hamster coin'lerin gönderilmesi de bu şekilde. Umarım faydalı olmuşumdur arkadaşlar sizlere. Bol kazançlar diliyorum. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz, yorumlar yaparsanız çok memnun kalırım. Tekrardan iyi günler.